Ne kadar dolandırıcısınız. Sülün Osman'ı bilirsiniz. Dolandırıcılıktan cezaevine girdi. Mahkumlara, alın teri ile yaşamak diye bir seminer verdi. Peki siz ne kadar Sülün Osman'sınız? Osman kendisini dolandırmaya çalışmayan hiç kimseyi dolandırmamış. Elindeki sahte bilezikleri birine satmaya çalışıyor. Bilezikler gerçek olsa, bin lira ederdi. Sahte bileziklere ise sadece üç yüz lira istiyor. Diyor ki, karım hastanede ve acilen ilaca ihtiyacı var. Kuyumcular kapalı. Bana hemen para lazım. üç yüz lira ver, bilezikleri al. Kurnaz alıcı, sabah kuyumcuya gelip birkaç saate havadan yedi yüz lira kazanırım diye düşünüyor. O sırada Osman'ın adamı gelip bilezikleri almak istediğini söylüyor. Kurnaz alıcı, fırsat kaçacak diye telaşlanıp, üç yüz lirayı bastırıyor. Sabah, bileziklerin gerçek olmadığını öğreniyor. Osman'ı dolandırmaya çalışmanın bedelini böylece ödemiş oluyor.